Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere WEBMAN Mod programındaki fan ayarının nasıl düzelteceğini anlatacağım. Yaşayanlar bilirler bu durumu. Webman'i yüklediğiniz zaman makinenize fan ayarında bir değişme olur. Webman'in kendi ayarlarından dolayı. E, fan böyle çok yüksek çalışır, sonra düşer, tekrar yüksek çalışır. Yani normalinden farklı çalışır. Webman'i yüklemeden önce ve yükledikten sonra ikisi birbirinden çok farklı şekilde soğutma sistemi çalışır. Şimdi bu e, Webman'i yüklediğiniz zaman eğer bu durumdan rahatsız oluyorsanız bu fan ayarını biz nasıl tekrar orijinal hale dönüştüreceğiz onu göstereceğim size. WEBMAN Games yazan klasöre giriyoruz. Buradan WEBMAN Setup'a giriyoruz ve burada P S üç WEBMAN Setup yazan yere giriyoruz. Şimdi ayarlar bölümüne geldik. Webman'in ayarlar bölümüne geldik. Bakın burada Enable Dynamic Fan Control diyor. Bu kendisi işaretli. Yani böyle bir ayar yapmış kendisi. Halbuki bizim şu en alttaki ayarda, Diskon yazan ayarda olması gerekiyor. Şimdi biz bu çentiği buradan, işaretli olan çentiği buradan kaldırdığımız zaman zaten otomatik olarak buraya kendisi işaretliyor. En aşağı inip save yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman artık e, ayar, fan ayarımız makinenin orijinal fan ayarına dönmüş oluyor arkadaşlar. Buradan da geri tuşuna basıp çıkıyoruz ve bütün işlem hallolmuş oluyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.